Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte siyah çizme zeytin hazırlayacağız. Ben zeytinleri bu şekilde ara renk seviyorum ama simsiyah zeytinler için de aynı tarifi kullanabilirsiniz. Kekikleyip yemeği tercih ediyoruz. Markette satılanlara göre çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Lezzetine bayılacaksınız. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen geçelim tarife. Öncelikle zeytinlerimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Bir güzel yıkayalım. Sonrasında bir kabın içerisine su ekliyoruz. Zeytinleri çizip içine atıyoruz arkadaşlar. Hepsini tek tek çizmemiz gerekiyor. Zeytinlerin içinde arada bozuk ve çürük olanlar varsa onları eklemeyin. Zeytinlerinizi bozacaktır. Böyle kabımın içerisine ekliyorum. Yetmezse diğer kabın içerisine alacağım. 3 yerinden çiziyoruz bıçak yardımıyla. Evet, çizmiş olduğum zeytinlerim hazır arkadaşlar. Şimdi kavanozumun kapağını kapatacağım. Karanlık bir yerde bekleteceğim. Her gün düzenli olarak suyunu değiştireceğiz. 10 ile 12 günde suyunu değiştirdiğimizde hazır olmuş olacak salamura hazırlama işlemi için. Gördüğünüz gibi bu son günü zeytinlerimin suyunu değiştirmem için. Bu şekilde zeytinlerin suyunu değiştiriyoruz. Sonra tekrar su ekliyoruz. Sonra tekrar kaldırıyoruz. Aynı işlemi 12 gün yapabilirsiniz. Yine zeytinlerin cinsine göre değişebilir. Şimdi ben salamurasını hazırlayacağım zeytinlerimin. 12 gün yaptım bu işlemi yaklaşık olarak. Kabımı aldım, boşalttım. Zeytinlerimi gördünüz. Yumuşadı biraz daha. Misler gibi görünüyor. Acılığını da vermiş olduğu o suyla birlikte zeytinin acı suyunu boşaltmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan kabımı yıkayıp içerisine dolduruyorum zeytinlerimin. Salamura hazırlama işlemi için devam ediyorum işlemi. Araya böyle limon ekliyorum arkadaşlar, tadı güzel olsun diye. Bir adet limon yeterli 1 kilo zeytin için. Evet, limonlarımızı da ekleyelim. Tabii limonları da ekleyince kabım yeterli olmadı. Başka bir kapta devam edebilirim eğer yetmezse. Evet, salamurasına geldi şimdi. Salamurası için 1,5 yemek kaşığı salamura tuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle sepeleme olacak. 1,5 yemek kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Yetmezse diye bu ayran kabını getirdim ama Gerek kalmadı. Evet. Bir kahve fincanı sıvı yağını ekledim arkadaşlar. Zeytinyağı kullanmıyoruz. Zeytinyağı zeytinleri çürütebilir. Bir çay kaşığı da şekerimizi ekledik. Şimdi soğuk su ilave edeceğim. Suyumu da ilave ettim. Kapağını kapatıyorum böyle. Yaklaşık ortalama bir hafta içerisinde oluyor. Arada tadabilirsiniz arkadaşlar zeytinlerin durumunu görmek için. Bir haftada zeytinleriniz hazır olmuş olur. Bakın benim hazır. Başka bir kaba aldım böyle daha geniş olsun diye. Sizlere de göstermek amaçlı. Çok leziz oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Harika oluyor. Dışarıda satılanlardan çok çok farklı. Lezzetine doyamayacaksınız. Mükemmel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Böyle yemek istediğinizde içerisinden kaşık yardımıyla alabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar kekiğini ekliyorum. Kekikleyip de yiyince mükemmel oluyor. Kekiğe bayılıyorum. Zeytinle çok yakışıyor. Bu şekilde sunum yapmanızı tavsiye ederim sizlere de. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.